Herkese selam. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Gökçe Koleksiyon ve Kayrahan Sahaf'tan alışveriş yaptım. Bakalım neler almışız arkadaşlar. Bir görelim, bir kutu açılım videosu yapalım değil mi? Önce bir şeyi açalım bakalım. Gökçe Koleksiyon'dan neler almışım. Onlara bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir keselim. Bu arada Tanto'nun kargolama işleri, Tanto'nun dağıtım işleri devam ediyor. Almak isterseniz özelden Tanto Çizgi Roman kanalından, YouTube Instagram hesabından bana ulaşıp alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım neler almışız Gökçe Koleksiyon'dan. Evet, Dolph Lundgren abimin Mayın Avcıları VCD'si Sweepers ismiyle ülkemizde yayınlandı. Kapak problem. Ben buna yeni bir kapak takarım. Gördüğünüz gibi Dolph Lundgren'in hemen hemen ülkemizde çıkan bütün VCD'lerine sahibim şu an. Ve bir tane de Dolph Lundgren'in kartpostalı. Dolph Lundgren'in maalesef güzel bir kartpostalı ülkemizde basılmadı. Bu da çok bence kötü bir kartpostal. <laughs> Ama bir koleksiyoncu olarak elimde bulunsun. Ne yapalım, ama keşke filmlerinden böyle hani poz vermiş Mahsun Kırmızıgül gibi poz vermiş bir resmi bir kartpostal değil de işte Red Scorpion filminden, ne bileyim Evrenin Askerleri filminden, Man of War'dan, Joshua Tree'den böyle bir kartpostalı, filmden bir kartpostalı olsaydı olsun. İdare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ve Mustafa Men, Sayın Kayrahan Sahaf'tan aldığım kitaplar arkadaşlar. Kayrahan Sahaf, İzmir Mustafa Men. Bence işin hakkını veren bir arkadaşımız arkadaşlar. Alışveriş yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakalım neler almışım kendisinden. Şöyle bir baktığımız zaman evet. Rahmetli Aslan Şükür'ün çizdiği bir kapaklı James Bond romanı. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Boyut küçük boyutta, 300 gram kuşeye basılmış Altın Tabancalı Adam filminin romanı. Şöyle bir Pollyanna hikayesi hediye etti herhalde. Arkadaşımız şöyle bir bana not defteri hediye etmiş sağ olsun. Ve Cem Yılmaz'ın Karikatürler kitabı. Cem Yılmaz üstanın karikatürlerinden oluşan bir kitap arkadaşlar. Ve işte gelelim Ustamızın kitaplarına. Seyfettin Efendi arkadaşlar, Türk çizgi romanının mihenk taşlarından biridir. Çünkü Devrim Usta diyeyim artık ben. Devrim abi demeyeyim. Devrim Usta kendi çizgi romanlarımızı nasıl basarız, nasıl dağıtırız, nasıl yayınlarız o gösterdi bize, o öğretti. Ben kendisine her zaman ustam diyorum. Ustamın çizgi romanları Seyfettin Efendi'nin 4 çizgi romanı arkadaşlar. Seyfettin Efendi, Olağanüstü Maceralar, Esrarengiz Hikayeleri, 4 kitap. Sonra Hakan Tacal, bir başka ustamız Hakan Tacal'ın Dip çizgi romanı. Kondisyonlar tabi her zamanki gibi 10 numara 5 yıldız. Başka ne var bakalım. Evet. Rahmetli Mehmet Coşkun, Mem Coş'un iki eseri. Gene yerlilerden gitmişiz genelde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Kayrahan Sahaf'tan ve Gökçe Koleksiyon'dan ben bu çizgi romanları, bu eserleri aldım. Size de tavsiye ederim. Gerçekten işini iyi yapan esnaflar mı denir artık, kişiler mi denir artık, kararını siz verin. Kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız da ben çok mutlu olurum arkadaşlar.